Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir Evde Program Var radyo programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Türkiye'de erkek olmak. Konuğumuz ise Erdem Durukan. Merhaba Erdem, nasılsın?
Gayet iyiyim Ekrem. Seni sormalı.
Ben de iyiyim Erdem, teşekkür ediyorum. Bu konu ülkemizde çok fazla gündeme gelen bir konu değil bildiğin gibi. Hani doğal sebeplerden ötürü daha çok kadınlar gündeme geliyor. Çünkü hani onların işte öldürülmesi diyelim, ondan sonra şiddete uğramaları bunda önemli etkenlerden bir tanesi. Peki neden Türkiye'de erkek olmak, bunu baz aldığımız zaman neden bu konuyla radyo programına çıkıyoruz? Öncelikle bunu bize açıklar mısın?
Tabii ki. Cevap aslında basit ama karmaşık. Yani her ortamda kadın sorunlarından dem vurulduğu bir memlekette sorulacak soru mudur bu şimdi? Tabii ki evet. Kadınlar toplumumuzun sonradan kazandığı bir duyarlılık ve bu duyarlılığın yol açtığı yasal düzenlemeler sayesinde sorunlarını dile getirebiliyorken erkekler gerek toplumumuzun ona biçtiği roller olsun, gerek yetişme biçimi olsun, gerek yasal düzenlemelerdeki eksiklikler olsun, sorunlarını dile getirmekten ya kaçınıyor ya da dile getirirse olacaklardan çekinmekte. Nasıl diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Toplumumuzun bir erkek adam algısı ve bu algının getirdiği erkek adam ağlamaz, şu veya bu rengi giyemez, saçını boyatamaz, uzatamaz, bazı aksesuarları takamaz gibi kalıp yargıları var. Bu kalıp yargıları yıkılamadığı gibi günden güne hayatımıza daha da yerleşiyor ve bu toplumsal prangalardan kurtulmak daha da zorlaşıyor. Diyelim ki bir erkek bu prangalardan kurtulup sorunlarını dile getirdi. Nasıl hakkını savunacak veya sesini sosyal medya olmadan nasıl duyuracak? Duyuramayacak çünkü Türkiye'de feminist derneklerin sayısı 100'e yakın ve birçoğu da aktif bir şekilde çalışırken erkek haklarını savunan dernekler ne yazık ki yok. Sadece nafaka ile mücadele eden dernekler var ama onların sayısı az ve faaliyetleri de kısıtlı.
Peki Erdem. Peki az önce cevabı verirken ayrıca yetişme biçimi dedin. Yetişme biçimi derken neyi kastettin?
Şöyle açıklayayım. Toplumumuzda erkek de kadın da yanlış biçimde yetiştiriliyor. Bu bir gerçek. Mesela bir erkek eğitimin temeli olan 0-6 yaş aralığında babası tarafından bir erkek gibi yetiştirilmeye çalışılır ama annesinin kadınsı kıskançlığı veya akrabalarının baskısıyla karşı karşıya kalır. Yani erkek babasının, amcalarının veya dayılarının yaşayamadığı, hayatlarına geçiremediği bir erkekliği bari oğlum, yeğenim ve benzeri yaşasın mantığı ile haberi olmadan yaşamına yön verilmiş bir biçimde yetişmeye başlıyor.
Ergenlik yaşına ulaşıncaya kadar karşı cinsle konuşmanın, oyun oynamanın, etkileşim kurmanın bir utanç, ayıp veya günah olduğu telkiniyle büyüyor. Ergenlik döneminde de sorunları katlanarak devam etmekte. Ergenlik yıllarında liseyi geçmiş, üniversite maratonu için ter döken erkeğimiz, bastırılmış cinsel dürtüleri, yanlış yetişme biçimi, alamadığı cinsel eğitim ve tanımadığı karşı cins ile sorunları artarak devam etmekte. Cinselliği ve karşı cinsi ailesinden veya okulundan öğrenemediği için internetten veya çevresinden öğrenmeye çalışır. Tabii ne kadar doğru öğrenebileceği tam bir muamma. Karşı cins ile arkadaşlık kurarken zorlanması, hayatını birlikte geçireceği kadını bulmakta zorlanması da bu yanlış yetiştirmenin bir diğer sonuçları diyebiliriz. Kısaca yaşamının en kritik dönemlerinde yanlış yetişmiş olması hayatını deyim yerinde ise mahvetmiştir. Tabii bu büyüme ve gelişme dönemlerinde toplumunun ve dini inançlarının baskısı da görmezden gelinemeyecek bir gerçektir.
Peki, anladım. Peki bu toplumsal baskıdan biraz söz edebilir misin? Ne yönde oluyor? Nasıl oluyor? Bunları biraz açabilir misin?
Tabii ki toplumumuz erkeğin omuzlarına ağır sorumluluklar yüklemiştir. Mesela en ağır işlerde erkekler çalışır. Hani inşaatlarda, madenlerde, ağır sanayilerde işçi olarak erkekler işbaşı yapar. Hani asker olmasa bile zorunlu askerlik gereği askerliğini yapar. Sınırdan nöbet tutar. Yeri geldi şehit, yeri geldi gazi de olur. Son zamanlarda kadın cinayetleri artsa da bu durum cinayete kurban gidenlerin daha çok erkekler olduğu gerçeğini örtemez. İş kazalarında ölenlerin çoğu, savaşlarda, çatışmalarda ölenlerin çoğu da erkektir. Veya kötü alışkanlıkları kullananların çoğu da erkektir. Veyahut da dışarıdaki evsizlerin birçoğu da erkektir. Ama toplumsal normlarımız yüzünden bir erkek bu gibi sorunlarını dile getirdiğinde zayıf sayılıyor. Neden? Çünkü erkek adam ağlamaz gibi bir sözle yetişmiştir erkek. İstemeden yüklendiği toplumsal yüklerde cabası. Evlilikte neredeyse bütün masrafı erkek ve ailesi üstlenir. Boşanmalarda evlilikten sonra edinilen mal varlığının yarısı kadına verilir. Yani bazen kadının hakkı olmadan bu mal varlığının yarısını alıp gidebiliyor. Boşanmalarda çocuğun velayeti nadiren babasına, ya çoğunlukla anneye verilir. Erkeğin maddi gücüne bakılmaksızın çoğunlukla nafaka ödemeye mahkum bırakılır. Yeri geldi 10 yıl, 15 yıl gibi süreyle sınırlı kalsa da ömür boyu nafaka vermek zorunda da bırakılıyor. Ödenmezse de hapis cezası alıyor veyahut da icralık oluyor. Ha, yanlış anlaşılmasın tabii ki. Ben sadece erkeklerin sorunlarını dile getiriyorum. Ha, bu saydıklarımda en genel sorunlar sadece. Genelden özele inildikçe sorunlar artmakta ve daha da çok çeşitlilik kazanmakta. Mesela otobüste oturacak yer konusu mesela sonra erkekler önden yok kadınlar önden bir kapıdan geçerken vesaire o ara tartışma başlar mesela. Bunun gibi sorunlar baş göstermekte, daha da çok çeşitlilik kazanmakta.
Peki Erdem, söylediklerine baktığımız zaman aslında hani işte evin ekonomik olarak yüküne ortak olma konusunda bu konuda kadınlar da şikayetçi. Hani sen sürekli bunun erkeklere baskıyla yapıldığından söz ediyorsun ama hani evin ekonomik boyutuna ortak olamama konusunda kadınlar da şikayetçi buna baktığımız zaman. Hani aslında bahsettiğin problemler ortak problemler.
Tabii ki.
Bunların birçoğundan kadınlar da şikayetçi ama tabii ki sen daha farklı bir boyutta ele almışsın. Bunun için teşekkürler.
Rica ederim.
Peki bu sorunların önüne nasıl geçebiliriz? Bu konuda da biraz bize bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Bu sorunların önüne nasıl geçebiliriz? Öncelikle erkeğin de kadının da ayağını yük olan bu toplumsal prangalarından ve toplumumuzun cinsiyetlerimize yüklediği rollerden öncelikle kurtulmamız gerek. Nasıl olacak bu? Tabii ki eğitim ve yeni yasal düzenlemeler ile olabilir. Öncelikle bir erkeğin ve kadının cinsiyetlerini, biyolojik özelliklerini bilmeleri gerek. Ailesinden ve çevresinden öğrenemediği cinsellik kavramını da öğrenmeleri de gerekli. Çünkü kendilerini, cinsiyetlerini bilmeden ve karşı cinsi tanımadan hayatlarını düzgün ve normal bir şekilde sürdürmeleri pek de mümkün olamaz. Haklarını bilmeleri ve haklarını savunmayı da bilmeleri gerekmekte. Benim söyleyeceklerim bu kadar Ekrem.
Peki, teşekkürler Erdem. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Eklemek istediğim, daha demin şeyden bahsetmiştim mesela. Kadınlar da bundan şikayetçi, bu durumdan şikayetçi diye bahsetmiştim.
Evet.
Aslında kadınların da şikayetçi olduğunu biliyoruz tabii ki. Hani her erkekler olduğu kadar kadınlar da şikayetçi ama pek de nasıl desem gündeme gelmiyor bu kadınları da bu konudan.
Ele alan yok istiyorsun sana.
Aynen öyle. Nasıl desem bu kadın haklarını savunan derneklerden pek de bunu göremiyoruz açıkçası şu an. Ha, tabii kadınların sorunlarına, kadın sorunlarının üzerinde duruyorlar.
Yani bunun
Gayet güzel bir şey. Yani durmaları da gerekiyor. Ama yeri geldiğinde erkeklerin sorunları üzerinde de durulması gerekiyor. Çünkü her ne kadar
bunun sadece kadınlar nezdinde ele alındığından bahsettin aslında bize.
aynen. Hani sonuçta toplumumuzu var eden sadece kadınlar değildir. Erkekler de vardır ve erkeklerin de sorunlarını görmezden gelinmesi gayet hiç de güzel bir hareket değil yani sonuçta.
Peki Erdem, çok iyi. Teşekkür ediyoruz bize verdiğin bilgiler için. Gerçekten dikkat çekici açıklamalarda bulundun. Konuyu en azından farklı bir yönüyle ele aldın.
Rica ederim.
Bunun için ayrıca teşekkürler.
Rica ederim Ekrem.
Sevgili dinleyiciler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Başka bir Evde Program Var radyo programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.